Herkese selam. Bugün sizlerle ARK Invest CEO'su Cathie Wood'un 2024 için yaptığı cesur tahminleri konuşacağız. Bitcoin'in geleceği, yapay zeka devrimi ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisindeki büyük değişimler hakkında neler söylediğini öğreneceğiz. Eğer piyasaları yakından takip ediyorsanız bu videoyu kaçırmayın. İçeriklerimiz hoşunuza giderse kanalımıza abone olup kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Cathie Wood'un ilk tahmini Bitcoin hakkında. SEC Başkanı olarak Paul Atkins'in atanmasıyla kripto üzerindeki düzenleyici baskının azalacağını düşünüyor. Bu, Bitcoin'in bir değer saklama aracı olarak daha da güçleneceği anlamına geliyor. Yani, Bitcoin dijital altın olarak tahtını sağlamlaştıracak. SEC'in daha esnek düzenlemeler getirmesi, kurumsal yatırımcıların kriptoya olan ilgisini artırabilir. Bu da piyasalara taze para girişi ve daha güçlü bir büyüme demek. Cathie Wood'a göre, eğer Trump yeniden başkan olursa, iş dostu politikalar Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde inovasyonun önünü açacak. Yapay zeka, blockchain, robotik ve enerji depolama gibi sektörler büyük sıçramalar yapabilir. Özellikle bu alanlarda faaliyet gösteren şirketler yatırımcılar için cazip hale gelecek. Geçmişteki aşırı düzenlemeler Amerika Birleşik Devletleri'nin kripto liderliğini zayıflatmıştı. Ancak Wood, yeni yönetimle bu durumun değişebileceğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin yeniden global lider olabileceğini öngörüyor. Cathie Wood'a göre 2025 yılına geldiğimizde deflasyonist bir dönem yaşayabiliriz. Bunun nedeni ise teknolojik inovasyonun maliyetleri düşürmesi. Yani yapay zeka ve otomasyon gibi yenilikler hem üretim maliyetlerini hem de ürün fiyatlarını azaltabilir. Deflasyon yatırımcılar için ne anlama geliyor? Daha düşük maliyetler, kar durumlarını artırabilir. Bu nedenle özellikle teknoloji ve inovasyon şirketlerine yapılan yatırımlar önem kazanacak. İşte böyle. Cathie Wood'un Bitcoin'den yapay zekaya kadar geleceğe dair ilginç tahminlerini ele aldık. Bu öngörüler yatırımcılar için büyük fırsatlar sunabilir. Daha fazla finansal içerik için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.